Ve herkese merhaba. Konulara birlikte karar verip o konu üzerinde sohbet yapmaya devam edebiliriz. Bugünkü konuyu yine ben kendi yaşamlarım üzerinden, yaşadığım şeyler üzerinden devam ederek anlatacağım. Ki size de faydası olacağını düşünüyorum. Çünkü bu zaman çok farklı bir zaman gerçekten. Kendimizi koruyacağımız bir dönem. Kimse kimseyi korumuyor farkındaysanız. Herkes bir koruyucu bekliyor hala. İşte gelsin de bizi kurtarsın, işte o gelsin bunu yapsın, şu gelsin şunu yapsın, işte bir elimden tutsa da şunu yapsak falan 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 diye gidiyor ve görüyoruz ki kimsenin ne geldiği var ne de gittiği var. Bu demek oluyor ki kendi kendini kurtaracaksın ama neyden kendini kurtaracaksın? En değerli şey sonsuzun ta kendisi olan kendimim, yani benim dedikten sonra kendini çoğu şeyden zaten kurtarmış olacaksın. Kendi kalbin, kendi yaşamın, kendi doğruların, kendi sevdiklerin, kendi sevmediklerin, kendin için önemliler, kendin için önemli olmayanlar, kendin için önemsizler. Yani kendin için, kendi yaşamın için, kendi yaşantın için var olmasını istediklerin ve var olmasını istemediklerin olarak aslında enerji alanını, kendi enerjini düzenlemenin vakti geldi. Geçiyor bile. Şu an herkes, çoğu herkes işte ona göre bir düzen kuruyor. İşte buna göre bir düzen kuruyor. Şuradan şu kişi şunu söyledi. İşte şuna göre şunu yapmam lazımmış. İşte buna göre bir düzen. Ona göre, buna göre, şuna göre, şunlara göre. Şuradan şunu duydum, buradan bunu duydum. Bu bunu dedi, şu şunu dedi. Herkes bir şey dedi. Peki sen ne dedin? Herkesin söylediği değil, kendi söylediğin, sana ne söylediği bulman gerekiyor. Kendin kendine ne söyledin? Ya da kendi söylediğin ses o kadar cılız bir ses ki diğerlerinin söylediği bütün sesleri duyduğun için o cılız sesi, kendi sesini duyamadın mı? Aslında bu en büyük soru. Herkesin ağzından çıkan her cümleyi duydun, dinledin. Vay bu da böyleymiş. Vay şunu da şöyle yapmam lazımmış. Çünkü herkes doğru söylüyor.
Ama o cılız kendi içinin, kalbinin o güzel sesini duyamadın mı? Asıl doğruyu çünkü o söylüyor. Hep şey yapıyoruz ya yaşamda. Gerçeği söyleyene düşman oluyoruz. Gerçeği, doğruyu söyleyene böyle bir itici güç, aman bize gerçeği söylüyor kaçalım diye uzaklaşıyor muyuz? O ses kendi sesin yahu. O cılız sesi, o küçük ama kendini sana duyurmaya çalışan o muhteşem doğru sesi, gerçek sesi duymaya niyet et. Evet, etrafındaki her şey sana bir şey söylüyor. Evet, her şey sana bir şey anlatıyor. Ama hakikati söyleyen tek bir ses var. Hakikate kulağımızı kapamışız, herkese kulağımızı açmışız. Hakikat kendi içinde, hakikat kendi yolunda, hakikat sende. Bende değil, onda değil, öbüründe değil, kimsede değil. Hakikat sadece sende. Çünkü senin yolun sana çıkacak. Benim yolum bana çıkacak. Öbürünün yolu öbürüne çıkacak. Herkesin yolu kendine çıkacak. Sen niye gidip bir başkasının yoluna çıkmaya çabalıyorsun? O öyle dedi de öyle yaptım. Bravo, alkışlayacak seni. Hadi bye diyecek. O öyle diyen senin hayatından çıkacak, gidecek. Sen öylece kala kalacaksın. Ya şimdi ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Kalbim ne diyor? Kalbim bana yol gösteriyor. Hangi yolu gösteriyor? Ki sen kendine döndüğün zaman yol sana gözükecek. Hangi yola gitmen gerektiği de gözükecek. Hangi yol senin yolun olduğu da gözükecek. Hangi yolla devam etmen gerekiyor'yu kalben zaten biliyor olacaksın. Denemeler normal. Onu dene, bunu dene, şunu dene, öbürünü dene, herkesi dene, git dene. Vakit geçiyor, zaman geçiyor ve zaman azaldı, farkında mısınız? Kendini bulmanın zamanı azaldı. Ne kadar farkındasınız? Sen gel Gülsen'i bul. Gel bul, buradayım. Gel, buyur. Buluşalım, gel. Ama kendini bulmadıktan sonra bana gelsen ne olacak?
O yüzden önceliğimizi kendimize verelim. Şu andan itibaren bunu duyuyorsan zaten, bu yayını da izliyorsan zaten niyet etmek tohum atmak gibidir. Bu niyeti, yani kendimi bilmek, kendimi bulmak, kendi bilgeliğimin yolunu açmaksa niyetim, bugün bu niyeti yap, şu an, şu dakika ve vakti geldiğinde ne erken ne geç derler ya, o vakit geldiğinde zaten o yol sana açılacak. Ama niyetin kendi yolunu bulmak olsun. Şu an herkes zaten kendi yolunu bulanlar diyeyim. Kendi yolunu sabitleyenler o yolda gidiyor. Ay o gelsin, bu gelsin, şu gelsin derdi de yok. O gidiyor çünkü. O zaten evet ben buldum yolumu ve gidiyorum diyor. İsteyen gelir, isteyen gelmez, keyfi bilir diyor mu? Diyor. Sen ne yapıyorsun? Hala onu mu yapayım, bunu mu yapayım, şunu mu yapayım, olmadı. Şuradan şöyle yapayım, şunu tutayım, buradan böyle yapayım, buraya geleyim falan falan falanlar yapayım. Havada üç takla atayım, beş takla atayım. İstediğin kadar takla at. Burnunun üzerinde yürü istersen, ne fark edecek? Bir şey fark edecek mi zannediyorsun? Niyetin gücünü ya da sevginin gücünü unutup bir köşeye bıraktık nasıl olsa. Başkasına hizmeti kendimize layık gördük nasıl olsa. Kendi yolumuzu düşünmeyi unuttuk. Asıl gitmen gereken yolu düşünmeyi unuttun kısacası. Kendi yolunu, kendi kalbinin yolunu, kendi sevginin, gücün, gücünün yolunu, seni sana yaklaştıracak olanın yolunu aldın tepsiyle, verdin, saçtın, dağıttın, ona buna şuna, enerjini de dağıttın. Zaten enerji avcıları etrafta, versin de alayım diye herkes bekliyor zaten. Sen de çok güzel, ben paylaşımcıyım, veriyorum, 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 saçıyorsun. Onlar da alıyor, alıyor, alıyor. Kendi besleniyor, sen besinsiz kalıyorsun. Sonra ne yapacağım acaba diye düşünüp duruyorsun. Ne yapacaksın acaba? Gerçekten ne yapacaksın acaba? Herkes yolunda giderken sen ne yapacaksın acaba?
Canım, toplum nereye gidiyorsa ben de oraya giderim. İşte bu cevap, değil mi? Herkes nereye gidiyorsa ben de oraya giderim. Keşke bu olmasa. Keşke bu kadar kendi yaşamın, kendi hayatın önemsiz olmasa.